Kızılcık Şerbeti yine nefes aldırmadı. 3. sezon finali adeta bir travma bıraktı. Camdan düşen bir Nilay, silahlı bir Mustafa, yere yığılan Işıl ve gözyaşları içinde kalan diğer karakterler. Bundan sonrası için her şey mümkün. Kulislerden gelen sızıntılar çok. Hadi bakalım Kızılcık Şerbeti'nde yeni sezonda neler olacak? Birlikte bakalım. Mustafa karakteri uzun süredir içten içe patlamaya hazır bir bombaydı. Evliliğinde yaşadığı huzursuzluk, annesiyle kurduğu saplantılı bağ ve Nilay üzerindeki kontrol takıntısı artık akıl sağlığını alt üst etti. 3. sezon finalinde silahla ortalığı bastığında hepimiz tek bir şey düşündük. Artık dönüşü olmayan yola girdi. Mustafa için psikolojik tedavi süreci başlayacak, mahkeme tarafından cezai ehliyeti sorgulanacak ve Mustafa vasi altına alınacak. Yeni sezonda artık Mustafa'yı çok daha az ekranlarda göreceğiz. Bu arada Mustafa ilk aşamada doğrudan tutuklanacak tabii ki de çünkü Işıl'ı çok ağır bir şekilde yaralayacak. Bu da ailede büyük bir çatlağa sebebiyet verecek. Çünkü aile bireyleri Mustafa'yı korumaya çalışırken Işıl da adalet isteyecek. Aile ikiye bölünecek. Abdullah karısı ve oğlunun arasında kalacak. Nilay ve Doğa başta olmak üzere Mustafa'nın bir yere tedavi amaçlı yatırılmasını, tedavi görmesini isterken Abdullah Efendi Işıl'ın baskılarıyla hapse atılmasının cezasını çekmesini isteyecek. Yani böyle baba düşman başına gerçekten. Bu olaylar sadece aile içinde değil basına da sızacak ve sosyal medyada Ünal ailesi çok konuşulacak. Mustafa'nın sıktığı kurşun Işıl'a isabet etti ve ekran kararırken geriye sadece kanlar içinde kalan bir Işıl kaldı. Şimdi herkes tek bir şey merak ediyor. Işıl ölecek mi? Işıl maalesef ölmüyor arkadaşlar. Biliyorum hepiniz bunu istiyorsunuz ama Işıl'ın ölmeyeceği kesinleşti. Işıl bir süre komada kalacak. Hastaneden çıktıktan sonra da geri dönüşü muhteşem olacak. Aileye artık resmen kök söktürmeye başlayacak. Bu senaristlerin dramı sürdürmek ve karakterin vicdanıyla yüzleşmesini sağlamak için en ideal araç aslında. Işıl kötülüklerine kötülük katacak. Mustafa akıl hastanesi ve cezaevi arasında gidip gelecek. Aslında bu olay en çok Işıl'a yaradı. Pembe'nin ölümünden sorumlu olan Işıl'ın adamı sürekli Işıl'a şantaj yapıyordu. Mustafa onu da öldürmüş oldu. Yani Işıl başındaki beladan kurtulmuş oldu. Artık Ünal ailesini çok daha zor zamanlar bekleyecek. Sezon finalinin en sert sahnelerinden biri de Nilay'ın camdan düşmesiydi. Yaralı mı kalacak, felç mi olacak, ölecek mi diye konuşulurken Nilay büyük ihtimalle yaşayacak ama çok ağır yaralanacak. Bu olaydan sonra Mustafa'ya olan bağı tamamen kopacak. Hatta bu travmadan sonra Nilay karakteri feminist bir çizgiye kayacak.
Beni koruyacak kimsem yoksa ben kendimi korurum diyerek artık kendi ayakları üzerinde duran bir kadına dönüşecek. Yani yeni sezonda birçok değişim bizi bekliyor. Yapım ekibinden gelen bilgiler kesin. Gökhan, Leman, Haluk, Kayhan karakterleri diziden ayrılıyor. Gökhan dizinin en gereksiz karakteriydi. Özellikle Pembe diziden ayrılınca gözler Gökhan'a çevrildi. Pembe gibi bir karakter giderken neden Gökhan hala dizide kalıyor diye çok konuştuk. Sonunda Gökhan da diziden ayrılıyor. Yeni sezonda yer almayacak, muhtemelen yurt dışına gitti deyip geçiştirecekler. Leman ve Kayhan. Leman ve Kayhan da diziden ayrılıyor. Bunların birkaç komedi unsuru dışında diziye bir faydası yoktu zaten. Farklı bir şehre yerleşti denilecek ve diziden çıkarılacaklar. Ve Haluk, bizim bıyıklı. Haluk diziye mizahi ve absürt bir hava katmıştı. Ama onun gidişiyle dizinin mizahi yönü daha azalacak ve daha dramatik bir dizi haline gelecek Kızılcık Şerbeti. Zaten diziyi sürekli takip edenlerin emin olduğu birkaç şey vardı. Birincisi Kıvılcım'ın bebeğini düşüreceği, o bebeğin hiçbir zaman doğmayacağıydı. Yani bu başından beri belli olan bir şeydi. Çünkü Kızılcık Şerbeti Pembe'nin ölümü dışında gerçekten seyirciyi çok da şaşırtan bir dizi olmadı hiçbir zaman. Kıvılcım bebeğini kaybedecek. Bunun sorumlusu olarak tabii ki de Mustafa'yı görecek ve Mustafa'nın ceza almasını isteyecek. Doğa ise her ne kadar Mustafa'ya kızsa da Mustafa'nın akıl sağlığını kaybettiğini, yerinin cezaevi değil akıl hastanesi olduğunu hep ileriye sürecek. Ama işin en kötü tarafı Abdullah'ın kesinlikle Işıl'ın tarafında olacağı ve Işıl'ın dolduruşlarıyla Ünal ailesine, Doğa'ya, Fatih'e, Nilay'a oldukça zarar vermeye çalışacağı. Bunların hepsi kesin bilgi arkadaşlar. Bu konuda ne düşündüğünüzü bana yorumlarda yazın lütfen. Yani Kızılcık Şerbeti artık gerçekten finale doğru gitmesi gerekiyor. Çünkü dizi çok saçmaladı. Nilay karakterinden zaten herkes neredeyse nefret etmeye başladı. Biliyorsunuz bu konu hakkında çok konuşmuştuk. Nilay karakterini canlandıran Feyza Civelek dizinin senaristinin kızı ve dizi içerisinde çok büyük ayrıcalıklara sahip. Bu durumdan hem oyuncular çok rahatsız hem biz seyirciler rahatsızız. Hatta dizideki Pembe'nin diziden ayrılmasının en büyük sebebi de Nilay'ı canlandıran Feyza Civelek'le gerçek hayatta tartışmaya girmesi. Yani düşünün, bu kadar kolay insanların ayağını kaydırabiliyorlar. Bütün düşüncelerinizi bana yorumlarda yazın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.